Bismillahirrahmanirrahim. Bugün tekrar bir araya, araya gelmemize nasip eden Allah'ıma sonsuz şükürler olsun. Bugün e, nasip olursa sizlerle Resulullah'tan önceki ümmetlerden bazı örnekler aktarmak istiyorum. Çünkü bugün de Resulullah'ın ümmetleri aynı hataları işlemektedirler. Aynı yanlışlar içerisinde debelenip durmaktadırlar. Onun için ilk önce Nur suresi otuz bir, otuz dördüncü ayeti ki biliyorsunuz. Hatırlatmak açısından ben tekrar edeyim. Rabbinizden size gerekenleri açık açık anlatan ayetler, sizden önce yaşamış gitmiş kavimlerden örnekler, takvaya ulaşanlar için sizlere öğüt indirdik. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken üç tane olay var. Açık açık gerekenleri açık açık bildiren ayetler. Demek ki kitaplardaki bütün her şey indirilen elçiler vasıtasıyla ümmetine açık seçik anlatılmış. Hep sapmalar olmuş. Şimdi bunun için En'am suresi yetmişinci ayete bir bakalım. Maide suresi yetmişinci ayet. Andolsun ki İsrailoğullarından biz kesin söz almıştık. Ve onlara peygamberler gönderdik. Ne zaman o peygamberler onların heveslerine uygun olan şeyleri söylemedilerse peygamberlerini yalanladılar ve onları öldürmeye kalktılar. Aynı şey Resulullah için de geçerli. Şimdi Resulullah'ın Mekke döneminde müşrikler şöyle diyorlardı Yunus on beşinci ayette. Ya bu kitabı değiştir ya da başka bir kitap getir, biz sana biat edelim. Yetmedi. Resulullah'ı öldürmeye yeltendiler. Ve Rabbin yardımı izniyle Mekke'den Medine'ye hicret etti. Orada boş durdular mı? Hayır, durmadılar. Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı'nda yine Resulullah'ı öldürmek gayretinde oldular. Resulullah ne yapmıştı? Musa ümmetinin grupları vardı orada Medine'de. İsa ümmetinin grupları vardı orada Medine'de.
Medineli müşrikler vardı. Mekke'den oraya gelen müşrikler vardı. Medineli müminler vardı. Bir de Mekke'den Medine'ye gelen müminler vardı. Onların hepsini bir araya topladı ve Medine Sözleşmesi'ni yaptı. Uzlaşmacı bir tavırla. Ve herkes ona uydu. Uymayan kurul tarafından cezalandırıldı. Şimdi yetmiş birinci ayette de Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor İsrailoğulları ile ilgili. Bu yaptıklarından ötürü kör ve sağır kesildiler. Allah tövbelerinizi, tövbelerini kabul etti. Fakat onlar yine vazgeçtiler. Tekrar kör ve sağır kesildiler. Neye körlerdi bunlar, neye sağırlardı? Gönderilen kitaplara, elçilerinin kendilerine getirdikleri tebliğlere. İsa ümmeti de boş durmadı. Aynı şeyler onların ümmetlerinde de oldu. İsa Mesih Allah'tır dediler. Halbuki Mesih onlara şöyle demişti. Benim de ey İsrailoğulları, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk, kulluk edin. Eğer Allah'a kulluk etmezseniz Allah'ın gazabı üzerinize gelir. Ama ne yaptılar onlar? Bu ısrarlarında devam ettiler. Yetmedi. İsa ümmeti yine bir şey söyledi. Pavlus vasıtasıyla. Allah, İsa Mesih Allah'ın oğludur. Üçün üçüncüsüdür. Baba, oğul, kutsal ruh. Şimdi bu geçmiş ümmetlerle ilgili olayları aktarırken ayetlerle ilgili bir de biz ülkemize bakalım. Yani İslam ülkesine değil, kendi yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti'ne bakalım. Bizler neler yaptık? Gerçekten ama gerçekten Resulullah'ın gönderdiği kitaba sımsıkı sarıldık mı? Ki hep bilirsiniz gene, Allah sizlerden razı olsun. Zuhruf suresi kırk üçüncü ayet. Sen sana vahyedilene sımsıkı sarıl, dosdoğru yoldasın.
Peki bizim örnek alacağımız insan Resulullah değil miydi? Biz Kur'an'a ne kadar sımsıkı sarılıyoruz? Ne kadar Kur'an'ın hükümleriyle dünya hayatımızı yaşamaya gayret gösteriyoruz? Çünkü Kur'an sünnetullah'tır. Allah'ın koyduğu kanunlardır. Bile bile biz bu olaylardan hep uzak duruyoruz. Bunlar ehli kitap için söylemişlerdir, bizi ilgilendirmez diyemeyiz. Çünkü biz de onların benzeşen ayet, aynı hareketlerini yapıyoruz. Zümer kırk beşi bir hatırlarsak, Allah yalnız başına anıldığı zaman onların suratı düşer. Allah'la beraber başka bir şeyler söylendiği zaman bugünü o kadar güzel tarif ediyor ki bu ayet, yüzlerine asarlar. Yüzleri güler. Yusuf yüz altıncı ayette de Allah'a ortak koşarak ancak Allah'a iman ederler. E şimdi biz ne yapıyoruz? Onlar ne yapmış? Dur otuz dörtte sizden önce yaşamış gitmiş kavimlerin gerekenleri açık açık anlatan ayetler indirdik. Peki bunları neden, neden yaptı Cenab-ı Zülcelal? Şimdi gene Bakara yirmi biri hatırlarsak Allah bizi cennete çağırıyor. Arınmaya çağırıyor. Müşrikler ne yapıyor? Bizi cehenneme çağırıyor. Yetmiyor. yirmi beşinci Yunus yirmi beşte Allah bizi selamet yurtlarına çağırıyor. Bir Nisa yetmiş dokuzu bir anımsayalım. Bütün iyilikler Allah'tandır. Başınıza gelenler ellerinizin yaptıklarındandır. Peki bizim ellerimizle yaptıklarımız nerede yazılı? En'am elli beşte. Böylece biz ayetleri geniş geniş açıklıyoruz ki mücrimlerin yolu açıkça ortaya çıksın diye. Kimdir o mücrimler? İnkar edenler, ayetleri görmezden gelip yalanlayanlar, gizleyenler. Allah sizden razı olsun. Geçen derste yaptık. Ali İmran suresi yüz seksen yedi. Kendilerine kitap verdiklerimizden bunları insanlara açıklayacaksınız, gizlemeyeceksiniz diye söz almıştık. Ama bunlar bunu kulak arkası ettiler ve az bir dünyalığa değiştiler. İbrahim üçü bir hatırlayalım. Bugün dininizi ikmal ettim, üzerinize nimetimi tamamladığıma rağmen Dünyayı ahirete tercih edenler hem insanları Allah'ın yolundan alıkoyuyorlar hem de ona eğri gösteriyorlar. Şimdi Ali İmran suresinden bir bakalım. Orada Cenab-ı Allah buyur, ne buyurmuş bize? De ki ey ehli kitap, Allah yaptığınızı görüp dururken Allah'ın ayetlerini niye inkar ediyorsunuz? Peki yüzüncü ayette ne diyor? Eğer ehli kitaptan birçokuna uyacak olursanız onlar sizi Allah'ın yolundan alıkoyarlar ve onu da eğri gösterirler. Peki bir ayet daha var bizde. Bizim Muhammed ümmetiyle ilgili söylediği. En'am suresi, suresi yüz on beş. Allah sözü adalet ve doğruluk bakımından tamamlamıştır. Sünnetullah tamam. Allah'ın sözlerini değiştirecek hiç kimse yok. Peki hemen yüz on altıncı ayette ne diyor? Yeryüzündeki birçok insana uyacak olursanız onlar sizi Allah'ın yolundan alıkoyarlar. Ne yaparlar? Çünkü onlar zanna uyarlar. Bile bile yalan söylerler. Allah'a iftira ederler. Şimdi bakın Nur otuz dört ve bu ayetler. Şimdi biz kendimizi nerede konumlandırdık? Şimdi bir ayet daha var. Allah sizden razı olsun. Size Allah'ın ayetleri okunurken bir de elçi aranızda iken neden Allah'ın ayetlerini yalanlıyorsunuz? Neden hakikatleri inkar etmeye gayret gösteriyorsunuz? Peki biz aynı şeyleri yapmıyor muyuz? Peki Furkan otuzu bir hatırlayalım. O gün Resul diyecek ki kavmim bu Kur'an'ı büsbütün terk etti. En'am altmış altıda Kur'an hak olduğu halde bütün gerçekleri belirtmesine rağmen kavmin onu yalanladı. Şimdi bu iki ayete Mahkeme-i Kübra'da muhatap olanların durumunu bir düşünelim. Biz neredeyiz?
Neden ben tekrar tekrar bu ayetlerle sizi uyarmaya çalışıyorum? Çünkü Furkan elli iki yapmıştık geçen derste. Önümüzdeki derste tekrar yapacağız. Onunla ilgili bazı ayetler derledim. Yine paylaşacağım sizinle. Çünkü bizim rehberimiz Kur'an. Rabbimizin buyruğu da bu. Araf üçü bir hatırlayalım. Kur'an'a uyun, Allah'a yakındır diye onu bırakıp başka veliler, dostlar peşine gitmeyin. Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Buna rağmen, bütün bu ayetlere rağmen, peki bu ülkede neler söylendi? Ali İmran altmış yedi inkar edildi. İbrahim Aleyhisselam için o ne Yahudi ne Hristiyandı, Hanif bir Müslümandı. Şura on üçte, buyurun. Allah Nuh'a ne emir vermiş ise onu sizin için bu dinin kuralı, hükümleri yapmıştı. Sana vahyettiğimizi İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya emrettiğimiz şudur. Bu dini ayakta tutun, onda ayrılığa düşmeyin. Fakat senin çağıracağın bu din müşriklere ağır geldi. Peki bizler neler dedik? Neler işittik? Bir de Kur'an Müslümanlığı, sapıklığı çıkan diyen bu, diyen bu ülkeden. Hoca diye geçinen birisi. Peki Diyanet bu konuda neler yaptı? Kulağının üzerine yattı. Kör ve sağır kesildi. Peki Kudüs üç dinin merkezi dendi bu ülkede. Hangi üç din? İbrahim Aleyhisselam'ın bir dini var. Musa Aleyhisselam'ın bir dini var. E Bakara, Ali İmran seksen beşi bir hatırlayın. Allah indinde tek din İslam. Başka bir din yok. Maide üçü bir hatırlayalım. Bugün dininizi ikmal ettim. Üzerinize nimetimi tamamladım. Din olarak size İslam'ı seçtim. Allah sözü adalet, doğruluk bakımından tamamlamış. Peki biz neyi arıyoruz? Neden Kur'an'a sırt dönüyoruz? Mahkeme-i Kübra'da biz bunun hesabını nasıl verebileceğiz? Tabii benim bu söylediklerim ahiret gününe inançlar, inancı olan kişiler içindir. Zaten ahiret gününe inanmayanlar için bu hiçbir şeyde ifade etmez.
Bir başka konu, biz neden ve nasıl Kur'an'la bu kadar bağımızı koparttık? Benim üniversite yıllarımda, doksanlı yıllarda soru, birisine bir soru sordum. Dini bildiğini zannettiğim birisine bir soru sordum. Dedim ki şu konu dedim Kur'an'da nasıl? Sakın ha, senin aklın ermez. Fazla düşünme, günaha da girersin. Allah nasip etti, Kur'an okumaya başladım. Kamer suresi on yedi, yirmi iki, otuz iki, kırkıncı ayetlerde ya. Andolsun ki biz Kur'an'ı doğru bilgi için kolaylaştırdık. Doğru bilgi alan yok mu? Bu kadar açık ayet. Ve bu ayetler nerede söylüyor Cenab-ı Allah? Nerede buyuruyor? Helak ettiği kavimlerden sonra Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, bir de Lut kavmi. Çünkü onlar kendilerine gelen elçileri yalanladılar. Onun getirdiği hiçbir kurala uymadılar. Meşhur Nuh tufanı, meşhur Lut kavminin şey, meşhur Ad kavminin helakı. Ve bu bilen bir topluluk için bunda büyük bir ibret vardır diyor Cenab-ı Allah. Ve örneklerini koymuş dünyaya, görelim diye. Biz gördük mü? Hani e, yetmiş birinci ayette diyor ya, yaptıklarını kör ve sağır kesildiler, tövbelerini kabul ettim, tekrar kör ve sağır kesildiler. Biz o zaman biz öz eleştiri yapmak mecburiyetindeyiz. Biz o körlüğe, sağırlığa devam ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Ne zaman ki biz Kur'an'la düşünür, Kur'an'la yaşar, Kur'an'la bilgileri öğrenmeye, Kur'an'la anlatmaya çalışırsak, o zaman Rabbimizin rızasını umabiliriz. Bunun dışında kesinlikle ve kesinlikle Allah'ın gazabı bizden hiç uzak durmaz. Hiç uzak durmaz. O deprem bölgesinde altmış binden fazla insan vefat etti.
Allah onları öldürmedi ki. Onların kendi yaptıkları yüzünden öldüler. Çünkü fay hattına ev yaptılar, dere yataklarına ev yaptılar, sel geldi onları öldürdü. Hani Rum kırk biri bir hatırlayalım. Ellerinizin yaptıkları yüzünden karalardaki, denizlerdeki düzeni bozdunuz. Allah belki dönersiniz diye bazılarını size tattırıyor ki tattırdı. Bundan sonraki olacak olaylarda dere yataklarında ev yapılmayacak mı? Yapılacak. Fay hatlarına ev yapılmayacak mı? Yapılacak. Çünkü yönetenlerin bu konudaki çok büyük duyarsızlığı var. Ben elimden geldiğince, dilim döndüğünce, Allah ömür ruhsat verdiği sürece ben hep Kur'an'la ilgili Kur'an'ı insanlara anlatmaya çalışacağım. Düsturum Furkan Suresi elli ikinci ayet. Ben hepinizi, hepimizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.